Rüyada kesik bacak görmek veya rüyada bacaklarını kesilmiş olarak görmek, kişinin çok yakından göreceği maddi zarara ya da aile, akrabalar içerisinden göreceği büyük bir iftiraya maruz kalınacağına alamettir. Rüya sahibi bir anda neye uğradığını şaşıracak, gerçek hayatında kim dost kim düşman anlayacaktır. Fakat bunun için geç kaldığına ve güvenilip sır paylaşılan kimselerin bu bilgileri rüya sahibini arkadan vurmak için kullanacağına tabir edilir. Bazen de bu rüya çevreye karşı güçten düşmek şeklinde tabir edilir. Özellikle yaşlı, hasta kimseler için elden ayaktan düşmelerine sebep olacak rahatsızlıkları yüzünden sıkıntıları günler geçireceklerini ve kalan ömürlerini hastalıklarının tedavisiyle uğraşarak geçireceklerini de bildirir. Bazen de kesik bacak aileden biriyle şiddetli, alevli tartışmalar yaşanacağını, iletişim kurulamayacağı ve karşılıklı öfke patlamalarından ötürü ciddi bir öfke duyulacağı, kişilerin arasının uzun bir süre için açılacağı anlamına gelir. Rüyada bir yerde kesik bacak bulmak veya görmek, uğursuzluklarla dolu günlere ve iş hayatında bir türlü şansın gülmemesine işaret eder. Rüya sahibinin elini attığı her olayda başka bir sorunla karşılaştığını bildiren bu rüya, hayallerin bozguna uğradığını ve hevesle başlanan pek çok işin yarım kalacağına da tabir edilir. İş atılımı yapanlar için tamamen kaygan zeminde hareket etmelerinden kaynaklanan bir şekilde kayıplar yaşayacaklarına ve maddi olarak yeniden toparlanmaları için uzun zaman gerekeceğine de yorumlanır. Rüyanızda başka birinin kesik bacaklı olduğunu görürseniz, bekar kişiler için daha önce problemli bir evlilik yapmış kimseyle evlenmek, bir kimseyi himaye altına alarak ona yardımcı olmak, hayır işleri ve yardım kuruluşları ile yakın temasta bulunmak anlamına gelir. Rüya sahibinin yapacağı yardım ve iyilikler sonucunda çok büyük hayır duaları alacağına da alamet eden bu rüya, dini olarak çok makbul ve Allah'ın hoşuna giden davranışlara sahip bir kul olunduğuna da dikkat çeker. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.